Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün ormanda Alice oynayacağım. Alice biliyorsunuz ki ormanda oynamaya mümkün hale gelmişti son güncellemelerle beraber.
Welcome to Mobile Legends!
Ee, bugün sizlerle beraber oynayacağız kahramanı.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Nasılmış, ne değilmiş ormanda çözmeye çalışacağız.
Smash them!
Ee, karşımızda Link var.
All troops deployed!
Onun e, rotasyonunu baya baya kırmaya çalışacağım ben Alice'le beraber. Tabi dört seviye olduktan sonra bunlar mümkün olan şeyler. Ee, <clears throat> takımımızın tek sıkıntısı Natalya orman kullanmamız. Natalya orman, orman diyorum, çok kusura bakmayın. Baskın kullanmamız. Natalya baskınla beraber takımda hiçbir şekilde oyuncu olmayacak. Ee, bu da bizim için bayağı bir sıkıntılı durum olacak gibi gözüküyor. Umarım iyi oynar. Çok iyi oynarsa, hatasız oynarsa iş yapabilir ama Natalya şu anki metada çok da fazla yeri olan bir kahraman değil. Ee, görünmez etkisi falan kolayca bozuluyor. Beğenmiyorum ben.
Ally has been slain.
<clears throat> İyi tamam. Red buff'ı garantiye aldık.
Initiate retreat!
Son vuruş bekleyeceğim. <clears throat> Öldüler sanırım bu arada.
Enemy has been slain.
Bu da öldü. Düz vuruşumu ölecek. <laughs> Red buff olduğu için yakma etkisi verebiliyorum. Ee, direkt gerçek hasarı çakıyorum. Canları az ol olunca çal çaldırdım lan. Geliyorum, kesebilir miyiz?
An ally has been slain.
Tamam, öldü o, çarp attı.
You have slain an enemy.
<laughs> Oğlum flash da attı gitti. Çarpımı öldü. Mana botu tercih ediyorum. Ben Lunox Orman oynadığımdan biliyorsunuz. Böyle şampiyonlardan bir ders oldu. Mana botunu almamız gerekiyor yani. Çok güzel. Şu an oyunu baya baya açtım. Turtle buff yapıyor. Bunu da çalıp elinden alırsam çok rahatlayacağız.
Ult is not ready.
Güzel.
Ally has slain the turtle.
Çok güzel, onu da kesti. Tamam, oyun bayağı rahatladı şu andan itibaren.
Thank you.
Bu arada böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atın, yorum yapın ve abone olun. Bu şekilde kanalım da büyüsün. Sizler de beni desteklemiş olursunuz. Ben de daha fazla motive olarak ee, bu tarz videoları atmaya çalışırım. Blue'sunu da çalarsam var ya, çok güzel çaldım.
Your team destroyed a turret. Enemy missing.
Şu an durumum aşırı fazla iyi. Takım her koridorda ezilmedikten sonra çok da kaybetme mümkünatımız yok maçı. Orman dönme hızı gördüğünüz üzere aşırı hızlı. Ee, tak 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 dönebiliyoruz. Elimden geldiğince mid farm'a yardım ediyorum. Oradaki stackler bana döndüğü için işimi görüyor. Yoksa dönmüyor mu lan? Az önce stack görmedim. Golden almadığım stack'i vermiyor mu bana? Burada bir yanlışlık olabilir. Onu tam ayıkamadım. Oo, direkt <laughs> fırla bastı görür görmez. O zaman sana burayı açtırmaya çalışalım. Ne yapıyorsun sen? E, sattın. Natalya da sattı. Güzel de sattılar yani. Oynayacaktık zaten. Ne yapmaya çalıştıklarını anlamadım. Bunu da çalarsam Link bayağı <laughs> kızacaktır. Güzel. <laughs> Bunu da aldım. Şey yapıyorum, merhaba diyorum, buff'ı alıp geri gidiyorum. Bayağı sinir bozucu bir durum gerçekten. Tamam. Şimdi stack alırım ama dakika beş oldu ya, az önce almıyorsam bile. Sana yardım edeyim ben. Kendini göster ama saldırma. Şöyle bir geleyim. Tamam, ikinci skillini attı. Ne yaptın sen? Oğlum ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Az önce de sattı. İki oldu. Güzel. Durumum baya baya iyi. Oh. Oh. Batu elini seveyim kanka. Oğlum kendi mallığına öldün. İki kere öldün hem de, bir kere de değil. <laughs> Tam mallık yaptın.
人をもてあそぶのは楽しい。
Blues'unu tekrar çalmaya çalışacağım Ling'in. Kanka aman diyeyim. Ben bu arada Gusion'la beraber duo girdim. Ama Gush, bizim Gusion'ın Gusion'ı hiç bana güven vermiyor. <laughs> O yüzden bu maç hakkında hala çekinceliyim de, denebilir. Ama iyi. Yeniyor gibi ya. Şu an eziyor gibi. <laughs> Tamam tamam. Durumları iyi, kazanırız. Popol da bayağı öne geçmiş. Koridoru, koridoru yol yapmış ya. Kim? Farmı da on numara. Güzel. Bu maç alırız. Çok güzel. Ben de seni tamamlayayım madem. Açalım abi midi de. Helal lan Popol. Senin sıkıntın ilham girmek. İlham. Birazdan sana sorun olacak. Senin kaçma skillin yok. Lan buraya gel. Tamam. Merhaba. Şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. İzin verdiler galiba.
と思って遊ぶのは楽しい。
Çok güzel. Çok iyi. Usta botu gibi hasar tanklamıyor. Ne istediğini gerçekten bilmiyorum o arkadaşın. Ama güzel Lord'a girebiliriz. Ama sorun benden kaynaklı değil. Kendi kafa atıyor. Mana da kalmadı ama. Neyse. İyi tamam. Lord'la beraber ana kulelere yapışmamız gerekiyor. Daha sonraki Lord'la beraber de oyunu bitirmemiz gerekiyor. Şu anki oyun gidişatına bakılırsa. Lord öncesi <laughs> güzel oldu. <laughs> Lord öncesi sarar. Bayağı da stack kasıyorum. Biri demişti ki Alice'in can ça- e, kazanma olayı kalktı falan. Ben inceledim, hala can veriyor her pas- şeyden. Ee, onu yanlış biliyormuş o söyleyen arkadaş. Sen yanlış biliyorsun demişti de bana doğru biliyormuşum.
裏切りそのものだけよ。
Yorumlarda yazmıştı.
あなたの血が私の目を見て。あなたの血が私の力。
Your team destroyed a turret. You destroyed a turret.
あなたの血が私の力。
An ally has been godlike.
Güzel. <laughs> Oğlum bayağı iyi oynuyorum da.
Okay.
私の力。
Oradaki hasarı görseler dördü falan üçü ölürdü en az. Çok güzel. Biraz canımı arttırmam gerekiyor. Şu ormanları sal bana.
以外の選択肢なんてない。
Ben daha teamfight'a girmem. Evet, o sorunumuz var ya. O konuda haklı. Tank yok bizde.
エルフの頭蓋骨が、あなたの血が私の力。暗黒は
Burayı kapatıyorlar, acayip belli de.
忍び
Launch attack.
Saldırayım mı?
あなたの血が私の力。
An ally has been slain.
<clears throat> Oğlum Popol'u kim kesti?
ざまずいて、
Kaşla göz arasında. <laughs> Popol'u da kaşla göz arasında kesmişler.
私の力。
Teker teker düşüyorlar.
私の目を見て。
on K farmım var. Acayip öndeyim.
Request backup. An ally has been slain.
<clears throat> Natalya da sattı. Bağı koparmamız gerekiyor.
あなたの血、
O da sattı.
私の力。
Monster kill. Sorry.
血が苦痛を訴えている。
Launch attack.
あなたの血が私の力。
Alın siz Lord'u. Şöyle oynamaya çalışacağım artık.
以外の選択肢なんてないわ。
Shut down.
<laughs> Olmadı ya. Ben de sattım ama. Neyse, Lord'a yetişeceğim ben.
Slain Lord.
Kanka sen niye girdin?
An ally has been slain.
Bu niye geride? Tam hadi ben öldüm. Bu, bunun anlamı yoktu. Ben zaten yetişecektim koridorları itmediğimiz sürece. Hareket hızım da yüksekti. Ben onları düşünmüştüm. <laughs> Ben de öyle yaptım. Ama iyi bakalım.
私への恩はその血で返 しなさい。
Ben yetişeceğim orada. Ama sen yetişeceksin mi bilmiyorum. Sen konum alamayacaksın. <clears throat> Yok, çok eksiyiz, oynayamayacağız Lord'la beraber.
An enemy has been slain. Enemy rampage. Initiate retreat.
<laughs> Teker teker ölüyorlar.
心臓の鼓動が聞こえる。
Vallahi full tanky bir build yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
かわいい子羊。
Umarım düşündüğüm gibi yapabilirim.
私の王国へようこそ。
Bilmiyorum, biraz şey, e, Leslie beni çekindiriyor. Leslie'nin arasında kalınca Carmilla da var.
裏切らないのは裏切り その ものだけ。
Çok kırık iki tane pikleri var, o yüzden öyle düşünüyorum. Yoksa çok rahat win bir maç. Leslie faktörü sorun olacak.
私の力。
Çocuklara güvenmiyorum. Güvensem hiç problem değil. Ek bir şeyler yapmam gerekiyor maça şu an.
エルフの頭蓋骨が最も美しい杯よ。ほら、心臓の鼓動が聞こえる。
Hasar yemiyorum. <laughs> Kanka buraya oynamaya çalışacağım. Çok güzel be Natalya. Tamam, bunu da aldım. Kapatıyorum. Of, çok iyi kapattım arkayı. Devam. Tamam, istediğim buydu ben sizden ya. Adamsınız. <laughs> Sabahtan beri beklediğim şey buydu.
私の力。
Launch attack.
私への恩はその血で返しなさい。
Bak sabitliyorum herkesi. Kankaları.
ロードを攻撃しよう。
Nerede bütün takım bilmiyorum. Orada oradaki adam acayip free bir kill'di. Onu kesip lord yapsaydık. Bir kişi bir kişiydi. Ve benim çarpım küçük.
あなたの血が私の力。
Gerek bile kalmadı, yetişmedi zaten.
Slain Lord.
Direkt dandandan bakmadan vurduğu için ayarlayamadım.
あなたの
Tamam, bununla beraber bitirmemiz gerekiyor.
Ally has been slain.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Satma oğlum. Satma be. Her Lord önce söylüyorsun ya.
Your team destroyed a turret. Your team
Yedik bağ hepimiz de. Ok C C de yedi. Hayrot ne yapıyor? Hayrot beni delirttiniz Nata'yla.
Slain.
Adamı tamamlayacağım. Hadi oğlum vur. Hadi oğlum. <laughs> Bitti lan. Lan bitmedi mi? O bitiremediği için biz yüksek ihtimalle bundan sonra maçı kaybedeceğiz. Leslie kastı. Herkes full build oldu. Şaka gibi maç. <laughs> Bilmiyorum. Çok aradayım ya.
Our turret has been destroyed.
Acayip satıyor.
Under attack.
Oğlum base'e girme, bitmez o.
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Ne yapıyorsun? Allah akıl fikir versin kardeşim sana. Yemin ediyorum Allah akıl fikir versin sana.
Our base is under attack.
<laughs> Oğlum acayip satıyor. Durmadan satıyor hem de.
私の目を見て。
Initiate retreat.
希望に満ちた人をもてあそぶのは楽し
Buradan böyle gidiyoruz ya. Hayırlısı. Harbiden botu açardı. Oğlum çeyrek can base'i nasıl bitirecek maçı?
い。裏切ら ないのは裏 切りそ のものだけ。
Kendini ne sanıyor?
Turret is under attack. Your team destroyed a turret. Ally has been.
Ha, yine sattı bu eleman.
Okay. Our turret has been destroyed.
血が苦痛を訴えている。
Initiate retreat.
Şimdi bitirmeye oynayacaklar Lord'la beraber. Lord'u çalmam gerekecek.
血が
Başıma iş açıyor. Oğlum sen niye öldün? <laughs> Kankam ben Lord çalacaktım ama yine de sen bilirsin bir tık.
裏切りそのもの。
Natalez'i fokuslayacaktın kanka. Bitti maç.
Enemy rampage. Okay.
血の味。
Neyse yine ağzımdan bir şey çıkmasın. Oğlum üçü de çok fena ya. Üçü de satış makinesi yemin ediyorum.
Request backup. Our base is under attack.
Baksana aç gibi kuleye <laughs> vuruyorlar.
Down. Double kill.
Minyonsuz kuleye vuruyor bunlar da. Hadi oğlum.
Triple kill.
Biter ya. Leslie çok önde.
Down.
Kaybettiğimiz maça bakın. <laughs> Soloların gazabına uğradık arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Ben ezmeyi ve rotasyonu gösterdim size. Sizler de uygulayabilirsiniz. Size de böyle takım gelirse yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bu videoluk bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.